Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Mucizül Beyanı asrımıza hitap eden Tefsir-i Risale-i Nur Külliyatından Mektubat Mecmuası sayfa 36 10. Mektup. İki sualin cevabıdır. بِاسْمِهِ وَاِنْ مِنْ شَيْءٍ اِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ. Birincisi, 30. Söz'ün ikinci maksadının tahavvülatı zerrat tarifine dair olan uzun cümlesinin haşiyesidir. Zerratın halden hale geçmesi, tahavvülat-ı zerrat. Kur'an-ı Hakîm'de İmam-ı Mübin ve Kitab-ı Mübin mükerrer yerlerde zikredilmiştir. Ehli tefsir ikisi birdir, bir kısmı ayrı ayrıdır demişler. Hakikatlarına dair beyanatları muhteliftir. Hülasa, özet, İlm-i İlahînin ünvanlarıdır. İlm-i İlahînin ünvanlarıdır demişler. Fakat Kur'an'ın feyziyle şöyle kanaatim gelmiş ki İmam-ı Mübin, ilim ve emr-i İlahînin bir nevine bir ünvandır ki alemi şehadetten ziyade alemi gayba bakıyor. Yani zamanı halden ziyade, hazır zamandan, şimdiki zamandan ziyade mazi ve müstakbele, geçmiş ve geleceğe bak, nazar eder. Yani her şeyin vücudu zahirisinden ziyade aslına, nesline ve köklerine ve tohumlarına bakar. Kaderi İlahînin bir defteridir. Şu defterin vücudu 26. sözde hem 10. sözün haşiyesinde ispat edilmiştir. Evet şu İmam-ı Mübin bir nevi ilim ve emr-i İlahînin bir ünvanıdır. Yani eşyanın mebadileri ve kökleri ve asılları, kemal intizam ile eşyanın vücutlarını gayet sanatkârane intac etmesi cihetiyle elbette desatiri ilmi ilahinin bir defteriyle tanzim edildiğini gösteriyorlar ve eşyanın neticeleri, nesilleri, tohumları ileride gelecek mevcudatın programlarını, fihristelerini tazammun ettiklerinden elbette evamir ilahiyenin bir küçük mecmuası olduğunu bildiriyorlar. Mesela bir çekirdek bütün ağacın teşkilatını tanzim edecek olan programları ve fihristeleri ve o fihriste ve programları tayin eden o evamiri tekviniyenin küçücük bir mücessemi hükmünde denilebilir. Küçücük bir mücessem, yani cismen cisimleşmiş şekli hükmünde denilebilir.
Madem elhasıl madem İmam-ı Mübin mazi ve müstakbelin ve alemi gaybın etrafında dal budak saran şecere-i hilkatın, yaratılış ağacının, şecere-i hilkatın bir programı, bir fihristesi hükmündedir. Şu manadaki İmam-ı Mübin kaderi ilahinin bir defteri, bir mecmuayı desatiridir. O desatirin imlası ve ile ve hükmü ile zerrat vücudu eşyadaki hidematına, hizmetlerine ve harekatına sevk edilir. Yani biz de şu anda yaşadığımız hayat İmam-ı Mübin olarak farz edersek, ahiretteki hayatımızda Kitab-ı Mübin şeklinde inkılap edecek. Yani ahiretimizin çekirdeği olması münasebetiyle bu manada da bakılabilir. Ama Kitab-ı Mübin ise alemi gaybdan ziyade alem şehadete bakar. Hazır zamanı yaşadığımız ana bakar. Yani mazi ve müstakbelden ziyade, geçmiş ve gelecekten ziyade zaman hazıra nazar eder ve ilim ve emirden ziyade kudret ve irade ilahinin bir ünvanı, kudret ve irade-i ilahinin bir ünvanı, bir defteri, bir kitabıdır. İmam-ı Mübin kader defteri ise Kitab-ı Mübin kudret defteridir. Evet, burası çok önemli. Bir kez daha okuyalım. Yani mazi ve müstakbelden ziyade zamanı hazıra nazar eder. Kitab-ı Mübin bu. Ve ilim ve emirden ziyade kudret ve irade ilahinin bir ünvanı, bir defteri, bir kitabıdır. İmam-ı Mübin kader defteri ise Kitab-ı Mübin kudret defteridir. İmam-ı Mübin kader defteri ise Kitab-ı Mübin kudret defteridir. Yani kaderde yazılan şeyleri hayata geçiren kudretin defteri, Kitab-ı Mübin. Yani her şeyin vücudunda, mahiyetinde ve sıfat ve şuunatında kemali sanat ve intizamları gösteriyor ki bir kudreti kamilenin, mükemmel bir kudret sahibinin desatiri ile, desatiri kural ve kaideleriyle, düsturlarıyla, desatiriyle ve bir irade-i nafizenin kavanini ile vücudu giydiriliyor. Suretleri tayin, teşhis edilip birer miktar muayyen, birer şekli mahsus veriliyor. Evet, buradaki miktar muayyen çok önemli. Çünkü mesela diş insanın uzuyor, bir yere geliyor, o noktada duruyor. Diyor ki tamam diyor, senin diyor miktarın bu kadar diyor. Bundan fazlası diyor zarar diyor. Yani miktar muayyen çok önemli. Haddini aşmaması.
Suretleri tayin, teşhis edilip birer miktar muayyen, birer şekli mahsus veriliyor. Demek o kudret ve iradenin külli ve umumi bir mecmua kavanini, bir defter ekberi vardır ki her bir şeyin hususi vücutlar ve mahsus suretleri ona göre biçilir, dikilir, giydirilir. İşte şu defterin vücudu İmam-ı Mübin gibi kader ve cüz-i ihtiyar mesailinde ispat edilmiştir. Ehli gaflete ve dalalet imansızlar ve felsefenin ahmaklığına bak ki, kudreti fatıranın o levh-i mahfuzunu ve hikmet ve irade-i Rabbaniye'nin o basirane kitabının eşyadaki cilvesini, aksini, yansımasını, misalini hissetmişler. Haşa tabiat namıyla tesmiye etmişler. Körletmişler. Yani tabiat olsaydı miktarı muayyen olmazdı. İşte İmam-ı Mübin'in imlasıyla, yani kaderin hükmüyle ve düsturuyla kudreti ilahi icat eşyada her biri birer ayet olan silsile-i mevcudatı levh-i mahv ispat denilen zamanın sayfa-i misaliyesinde yazıyor. İcat ediyor, zerratı tahrik ediyor, hareket ettiriyor. Demek harekat-ı zerrat o kitabetten, o istinsahtan, mevcudat alemi gaybtan, alemi şehadete ve ilimden kudrete geçmelerine bir ihtizazdır, bir harekattır. Ama levh-i mahv ispat ise sabit ve daim olan levh-i mahfuz-u azamın daire-i mümkünatta, yani mevt ve hayata, ölüm ve hayata, vücut ve fenaya, varlık ve yokluğa, vücut ve fenaya daima mazhar olan eşyada mütebeddil bir defteri, mütebeddil bir defteri, değişen, evet, mütebeddil bir defteri ve yazar bozar bir tahtasıdır ki hakikati zaman odur. Evet, yazar bozar bir tahtasıdır ki hakikati zaman odur. Şimdi yazar bozar tahtasını bir kez daha anlamak için şuradan alalım. Ama levh-i mahv ispat ise, yani burada yazar bozar tahtasını anlamak için levh-i mahv ispatı konusunu işliyoruz. Ama levh-i mahv ispat ise sabit ve daim olan levh-i mahfuz azamın daire-i mümkünatta, yani mevt ve hayata, vücut ve fenaya daima mazhar olan eşyada mütebeddil bir defteri, mütebeddil yani değişkenlik gösterebilir bir defteri ve yazar bozar bir tahtasıdır ki hakikatı zaman odur. Hakikatı zaman odur. Yani zaman sürekli değişiyor. Bugün, yarın, dün gibi. Evet, her şeyin bir hakikatı olduğu gibi zaman dediğimiz kainatta cereyan eden bir nehr azimin hakikatı dahi levh-i mahv ispattaki kitabeti kudretin sayfası ve mürekkep hükmündedir. La ya'lemul gaybe illallah. İkinci sual, Haşir meydanı, meydan haşir nerededir? El cevap.
Evet, yüksek ve azam bir haşr meydanı nerededir? Nerede kurulacaktır? Bu tarzda da sorulabilir. El cevap vel ilmi indallah. Halik Hakim'in her şeyde gösterdiği hikmet-i âliye, yüksek hikmetler, hatta tek küçük bir şeye çok büyük hikmetleri takmasıyla tasrih derecesine işaret ediyor ki küre-i arzı, yeryüzü serseriyane badihe ve azim bir daire çizmiyor. Yani dünyamız kendi etrafında, güneş etrafında, güneş şems-i şems etrafında ve şems-i şems, güneşimiz Şira adındaki büyük güneş etrafında, Şira adındaki büyük güneş de şems-i şems etrafında büyük azim bir daire çiziyor. Yani bu nasıl serseriyane dönmüyormuş bunlar? Nasıl dönüyorlarmış? Şuradan tekrar alalım. Halik Hakim'in her şeyde gösterdiği hikmeti âliye, hatta tek küçük bir şeye çok büyük hikmetleri takmasıyla tasrih derecesini işaret ediyor ki küre-i arz serseriyane badiye ve azim bir daire çizmiyor. Belki mühim bir şey etrafında dönüyor. Belki mühim, yani belki demek sırrı kesinlikle manasında. Belki kesinlikle mühim bir şey etrafında dönüyor ve Meydan-ı Ekber'in, büyük meydanın daire-i muhitasını çiziyor. Daire-i muhitasını çiziyor. Yani haşr meydanının dairesini çiziyor. Gösteriyor ve bir meşher-i azimin etrafında gezip mahsurat-ı maneviyesini ona devrediyor. Ki yani mahsurat-ı maneviyesi var demek ki bu bizim yaşadığımız hayatın, bu yaşadığımız amelleri haşr meydanına dökülüyor yani. Badi heva demek ki dönmüyor dünyamız. Döndüğü her zaman da ne yapıyor? Amellerimizi döndüğü yere döküyor yani ekerek gidiyor. Zerrediyor tabiri caizse haşr meydanına. Gösteriyor ve bir mahşer azimin etrafında gezip mahsurat-ı maneviyesini ona devrediyor ki ileride o meşherde enzar-ı nas önünde, insanların nazarında gösterilecektir. Demek 25.000 seneye karip yakın bir daire-i muhitanın içinde rivayete binaen Şam-ı Şerif kıtası bir çekirdek hükmünde olarak o daireyi dolduracak bir meydanı haşir bahsedilecektir. Yani demek ki Suriye'de bulunan Şam-ı Şerif, Şam bölgesinin toprakları, haşir meydanının kurulacak olan topraklar oraya devredilecek. Küre-i arzın bütün manevi mahsulatı şimdilik perde-i gaybı altında olan o meydanın defterlerine ve elvahlarına gönderiliyor. Ve ileride meydan açıldığı vakit sekinesini üzerinde içinde yaşayanları sekinesini de yine o meydana dökecek. O manevi mahsulatlar da gaibden şehadete geçecektir.
Yani İmam Mübin tarzındaki bu yaşanan şeyler, bu dünyanın dönüşü ve Şam kıtasının kuruluşu, İmam-ı Mübin o ne olacak? Kitab-ı Mübin'e geçecek. O manevi mahsulatlarda gayipten şehade geçecektir. Evet, küre arz bir tarla, bir çeşme, bir ölçek hükmünde olarak o meydan ekberi, büyük meydanı dolduracak kadar mahsulat vermiş ve onu istiyab edecek, yani akıldan uzak görecek, mahlukat ondan akmış ve onu imla edecek masnuatı, pardon şurası yanlış oldu. Evet, küre arz bir tarla, bir çeşme, bir ölçek hükmünde olarak o meydan ekberi dolduracak kadar mahsulat vermiş ve onu istiyab edecek ki, yani kaplayacak, istiyab edecek mahlukatı ondan akmış ve onu imla edecek masnuatı, onu imla edecek masnuat, dolduracak masnuat ondan çıkmış. Demek ki arz bir çekirdek ve meydan-ı haşir içindekilerle beraber bir ağaçtır. Bir sümbüldür ve bir mahzendir. Evet, nasıl ki nurani bir nokta suratı hareketiyle nurani bir hat olur veya bir daire olur. Öyle de küre arzda suratı hikmetli hareketiyle bir daire vücudun temessülüne ve o daire vücudu mahsulatıyla beraber bir meydanı haşr-ı ekberin teşekkürüne medardır. Kul innemel ilmu indallah el bâgî vel bâgî sahid nefsi. Allah evvelden razı olsun. Yani dünyamız kendi etrafında bir günde 24 saatte dönüyor. Güneşin etrafında bir yılda dönüyor. Bizim güneşimiz de gözümüzle gördüğümüz güneşimiz Şir adındaki daha büyük bir güneşin etrafında 1000 yılda dönüyor. O Şir adındaki güneş de Şems-i Şumus adındaki güneşin etrafında 50 bin yılda dönüyor. Bu Risale-i Nur'un başka bir bölümünde açıklanıyor. Böyle azim bir daireyi çiziyoruz yani biz dünyamızın üzerinde. Bu dairede ne yapacak? Cenab-ı Hak Şam kıtasının topraklarından Haşir meydanını kuracak. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. 11. mektupta başka bir videoda devam ederiz inşallah.